Sevgili Öz Kastamonu Televizyon takipçileri, hepinize merhaba efendim. Vallahi gündüz çıkacaktım, gündüz çıkamadım. İş güç. Akşam dedim çıkayım. Şöyle bir gezelim. Malum kar yağdı. En sevdiğimiz. yirmi santime yakın yağdı şehir merkezinde maşallah. Aslında niyetim Ilgaz'a doğru gitmekte, saatte sekiz. Yani normal şartlarda gider dönerdik de. Şimdi kesin yolda kalan tır mır bir şeyler. Yetişmez yani, sürat de yapamıyoruz. O yüzden. Neyse dayı sen git tamam. Özendim. Bak davlumbazda. Motor ısınsın diye bir tur attım da davlumbaz hemen doldu. Aa, Raşoğa değil mi o ya? Vallahi Raşoğa. Ya kameranın netleme konusunda sıkıntıları var. Ben gittim Xiaomi şey aldım. Note sekiz Pro aldım. Hiç memnun değilim. Tavsiye etmem yani. Ama seste de sıkıntı var. Mikrofonda da sıkıntı var. Yani güzel çekmiyor. Fotoğraf anlamında çok güzel telefon ama kamerası hiç güzel değil. Netlik konusunda kusura bakmayın yani efendim. Telefonla çekiyorum. Lan az kalsın dönemiyorum ha. Vay be, altı buz mu unutmuş buranın. Neyse, hayır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Siz gelesiye ben çıkarım. Şöyle çay boyunu göstereyim efendim dedim. Hem de şöyle Ankara yoluna doğru bir gidelim. Tabi sağ tarafta telefon tutacağını görüyorsunuz ama kamera açısında çok değiştirince bu sefer de gözükmüyor. Şey yapayım, cam donmasın. Evet, bu kar bekleniyordu. Geçen haftadan meteoroloji uzmanları zaten dedi böyle böyle. seksen yedide falan bir kış olmuş. Onun gibi falan kar bekliyoruz dediler. Polocum geçeyim mi? Heh. Efendim, ee, yani çalışmalar falan da yapılıyor ama tabii geniş bir coğrafyada olduğu için onlara da bahane yok. Çalışmama yapılması <laughs> bizim için de belki iyi bir şey değil aslında. <laughs> Macera severler için.
Hastası ve sökeli var tabii, yol medeniyet abi. Yol açık olacak her zaman. Ne diyoruz? Duruyoruz mu? Onunla da durdu. Ne delim? Biz mi geçelim? Clio. Aa, yumurtanın üstünde kaldırın arabayı. Büyük konuştuk şimdi öcük sonra şarampolden hepinize merhaba efendim diye kamerayı açıyormuşum. Keşke yanımıza kahve alsaydık ya. Şu kaloriferi açalım, biraz ses olacak ama ben de yüksek sesle konuşurum. Rahatsız edebilir. Kusura bakmayın. Ama maşallah ben yani bayağıdır böyle bir kar yağmadıydı. Biz üniversite, okur, üniversite okurken yağmıştı böyle bir kar. Sene kaç? iki bin yedi iki bin sekiz falan olabilir mi? Altı buz gaza dokunduğum an sarmaya başlıyor. Sıkıcı. Hı? Kazıya kazıya. Abi siz hızlı bir abimizsin. Ben de gazlamak istiyorum da önümüzdekiler gitmiyor abicim. Sana yol vereyim ben de. Ama şimdi o kadar da sıkıştırmak ayıp yani. Kış günü. Panikleteceksiniz önünüzdeki arabayı. Altınızda dört çarpı dört olabilir. Tamponla kadar girmeye gerek yok ya. Erkekliğe gerek yok. Ah, adam sola geçmek zorunda şimdi. Geç dayıcım sen. Vektiracım seni ben anlarım. Güzel güzel gidelim şöyle. Ha.
Bu bendeki bu kar sürüşü şeyden ukde kalıyor içime. Toprak yol da çok severim. Bu işte V R C, W R C'nin çok büyük fanatiydim. İşte o Colin McRae dönemleri, şu dönemler, bu dönemleri çok severdim. Böyle karda gidersiniz de arkanızdan böyle pürtüm yükseliyor ya. Hani kar yukarı kalkar havayla. O çok hoşuma gidiyor. Tozalaması böyle. O yüzden kar sürüşlerinin hastasıyım abi. Ah Broadway bak ne güzel gidiyor yavrum maşallah. Pıtır pıtır tam kış arabası ya. Piyasan yirmi beş ama hak ediyorsun var ya. Tam böyle kırsal kesim arabası. Tam bizlik araba yani. Demin önümüzdeki arabayı sıkıştıran araba değil mi o ya? Ne oldu dayı, bayılmışsın, adamı orada tamponunu sıkıştırıyordun. Ayıp değil mi dayı? Ha şey eski arabaymış ya. Tamam, bir yere yetişecek herhalde demek. Demek ki bir yere yetişecek. Of. Of. Of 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 harika. Gerçekten harika. Ama şimdi yolu göremiyorsunuz değil mi efendim siz? Evet, yolu göremiyorsunuz. Ne yapalım? Bu videoyu burada bitirelim o zaman. Ben biraz gezeyim. Efendim hoşça kalın. İzleyenlere teşekkür ederiz. Yol boyunda yine böyle ışıklı falan bir yerler olursa göstermeye çalışırım sizlere. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun.